Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çayınız demlenene kadar hazır olacak sufleler yapacağız. Bunun için ilk önce tavamızın içine 3 yemek kaşığı tereyağımızı alıyoruz. Erittikten sonra hemen altını kapatıp içine 140 gram çikolatamızı ekliyoruz. Bu ikisini birlikte karıştırarak eritiyoruz. Evet, çikolatalarımız eridi. Şimdi ılımaya alıyoruz. Evet, suflemizi yapmaya başlıyoruz. İlk önce 3 yumurtamızı alıyoruz. Üstüne 6 yemek kaşığı şekerimizi alıp yaklaşık 2 dakika kadar karıştırıyoruz. Evet, güzel bir şekilde çırptığımız yumurta ve şekerimizin içine erittiğimiz çikolatamızı ilave ediyoruz. Bunları güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Evet, son olarak bir çay bardağından bir parmak eksik unumuzu alıyoruz. Bunu koyduktan sonra bir paket vanilya de üzerine ekleyip şu şekilde çırpmaya devam edeceğiz. Evet, şimdi sufle kaplarımızın her yerine gelecek şekilde yağlıyoruz. Evet, yağladığımız sufle kaplarımızın içine harcımızı alıyoruz. Gördüğünüz gibi bir parmak eksik şekilde. Evet, hazırladığımız suflelerimizi önceden ısıttığımız alt üst ayar fırınımızda 10 dakika kadar pişiriyoruz. Evet, fırında pişirdiğimiz suflelerimizin üzerine 2 dakika sonra pudra şekeri serpiyoruz. Şöyle hadi ben size göstermek istiyorum.
Gördüğünüz gibi kıvamı gayet güzel. Akışkan. Çok güzel görünüyor. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.